Ay çok sevimsizim, açmaz olaydım. Senin gibiler çabuk unutuluyor. Bu ne amına koyayım? Satanist misin yazmış? Hayır, ne alakası var? Teşekkür ederim.
Açtın mı? Beni göstermiyorsun değil mi arkadaşım?
<laughs> Hayır.
Bekle.
Türkçe yazın okuyamıyorum. Teşekkür ederim Mert. Bana bir selam söyle gideyim, aylardır bakıyorum. İsmin ne ki? Merhaba canım, merhaba. Tamam olmuş. Ne olmuş? Saçların güzel, gözlerin çok güzel. Teşekkür ederim. Gözlerim lens değil. Ne giyeceksin? Kerim selam. Bilmiyorum. Onu bilmiyorum dedi. Evlenelim mi?
Elif.
<laughs>
Buse olsaydı şu an çevirmişti bana ekranı. Vallahi çevirmiş öyle bir kız. İzle Buse, kaçar mısın?
Da bam baram ba baram ba ba ba. Hadi bize twerk yap.
Elif çok güzel değil mi amına koyayım ya? Dur. Altı.
Evet ya, Türkiye'de en çok fake olan kişi benimdir herhalde amına koyayım.
Ne?
Türkiye'de en fazla fake olan insan benim herhalde. Aynen, çok güzel.
Bir de Suvar olamaz.
Oyun kaç kız bilmiyorum ki.
Suvarol aynen bir anda çok fena patladı o kız amına koyayım.
Ya göt baş açarsa amına koyayım.
Bir de fake hesap açmayın, terbiyesiz terbiyesiz konuşmayın.
Herkes veriyor.
Ne diyormuş?
Twerk mi bilemem. İzlesin bana ne? Göz nakli mi yaptırdın ya? Abi ne alakası var tatlım? Burnum lens değil.
Lens amına koyayım. <laughs>
<laughs> Böyle kaldırma sakın.
Hı? <laughs> Düşünsene Elif. Selam.
Filyos.
Ona çevir. Tövbe tövbe. Kardeşim çevir.
Saçlarım lens. Bir şarkı söylesen söylemem, boğazım çok ağrıyor.
Dudaklarımı nesi ateş ediyor be?
Ateş ediyor. Çelik yelek yeni. Bu neydi Elif?
<laughs> Ateş etti. Dün dündür bugün bugündür yıllarım.
Yorumları okuyorum şu an amına koyayım.
Yanlış söyledim ama. Dün dündür bugün bugündür dolu dolu yaşarım gümbür gümbür. Sana geri mi dönerim sandın? Gel de yar beni güldür. Sen ne kadar çirkinsin. Oo, götüm. Çık o zaman yayından. Senin memeleri gördüler amına koyayım, yanındakini göster deyip duruyorlar.
<laughs> Ya! Memeli. Aynen. Benim nerem tipli be amına koyayım, iğrencim. Tırnaklarıma bakın siz.
Murat Bozteke. Ya sana ne kardeşim, ben saçımı böyle beğeniyorum. Hiç kimseye açıklama yapmak zorunda değilim. Hiç kimseye beğendirmek zorunda değilim.
Yarram nerede gördün böyle farklı bir saç?
Terbiyesiz doğru konuşuyor bana. Hiç kimseye açıklama yapmak zorunda değilim. Hiç kimseye beğendirmek zorunda değilim. Ben beğendim kardeşim. Sizi hiç ilgilendirmiyor.
Ben de beğendim.
Lütfen. O söz Türkiye'ye katıl.
Zeki. <laughs>
<laughs>
Engellesin şunu amına.
Alnındaki sivilce. Ama az var artık, farkında mısınız sivilcelerin?
Yakınlaştırma, tipsiz oluyor. Yumurta gibi suratın oluyor yakınlaştırınca.
Dün dündür bugün bugündür dolu dolu yaşarım gümbür gümbür. Zonguldak mı? Ha, Zonguldak Ereğli Murat Bozlay. Tatlı.
Ben çok tipsiz olduğumun farkına vardım.
Saçını düzleştir. Sabah sabah kalkınca düzleştiremez.
Değil mi? Düzleştirmeyeceğim, zaten böyle beğendim. <laughs> Duyacaklar.
<laughs> Seks yapsan sivilce kalmaz. Ben böyle mutluyum hayatım. Sivilcelerimle mutluyum. Oo, tabii ki de tanışabiliriz ya.
Ben bile duymuyorum seni.
Tabii ki de tanışabiliriz. Şey Ercan. Tabii ki de tanışabiliriz canım. Ercan Mercan.
He.
Tanışmasak, tanışsak tabii ki de tanışsak.
Tanışmayak mı?
Aynen, tanışmayak mı? <laughs> Teşekkür ederim. Ama sivilcelerim daha güzel değil mi?
Kaşının izi hala geçmedi.
Evet ya, deldirmez olaydım anasını. Baksana çukur olmuş orada, çok kötü duruyor.
Dur orayı ben bir deliyim. Ya
<laughs> Ya ki o ne amına koyayım. <laughs>
gi! <laughs>
Filyos benim soyadım canım benim. Filyos benim soyadım. Ama küfür ettiriyorlar ya. Işık çok kötü, çok iğrenç gözüküyorum ya. Tabii ki de her zamanki halim değil mi? Hadi siz demeden ben söyleyeyim.
Altını gösterdi.
Ne var altımda? Eşofman var be. Altımda ne var? Eşofman var bakın. Yanlış anlayacaklar. Danalık yapma. Tamam canım.
Hayranım sana. Böyle kaldım yalnız. Bizim okuldan beri senin fake hesabını açmış. <laughs> Ona buradan selam yolluyorum tatlım. Kamerayı nasıl uzaklaştırayım? Kolum kardeşim, kolum bu kadar yetiyor. Ne yapayım? Aa, ne manyak bu. Telefon. Telefon, telefon, telefon.
Snapchat.
Yeşil falan yok orada ya. Herkes aynı şeyi söylüyor. Saçlarım sarıydı ya benim. Sarıların bazıları boyanmamış. Yeşil gibi gözüküyor. Dün dündür, bugün bugündür. Dolu dolu yaşarım. Gümbür gümbür. Sana gelin. Snap versene Elif ya. Snap'imin adı çok değişik, veremem. <laughs> WhatsApp'la. Bu ikinci boyatışım. Evet, o kadar çok dövmem var ki hepsini böyle zevk olsun diye hepsini geçici yaptırdım.
Uğraşsınlar diye geçici yaptırdım.
Tabii canım, uğraşsınlar. Böyle yıkanıyorum, çateliyorum, çiteliyorum, geçiyor. Sonra tekrar aynı şeyi yaptırıyorum.
Her seferinde onu
Playboy, eğer şu profil fotoğrafındaki sen olsaydın takipleşebilirdik ama maalesef canım. Görüşürüz canım. Namaz ne? <laughs> Namazını kılıyor. <laughs> Tamam. Bye. Yarın İstanbul'a geleceğim. Çıktı mı bilmiyorum ama yarın İstanbul'a geleceğim. Dün dündür, bugün bugündür, dolu dolu yaşarım gümbür gümbür. Sana geri mi dönerim?
beni göstermedin değil mi?
<laughs> Tribe mi girdin kızım sen, salak mısın?
<laughs> O salak halime. <laughs> Ya.
Her seferinde ya.
Ama bir anda gösteriyorsun, salak gibi çıkıyorum orada.
Ay kamera gör. Ay kamera gören masum görünüyor. Ya. Ay çekme. Aa, çekme o karayı.
Çekme o karıyı amına koyayım. Çekme ananı bacını sikeyim.
Doğru konuş amına koyayım ya. <laughs>
<laughs>
Ama yani. Lütfen.
Lütfen please.
Murat Boz. Beni boz.
<laughs>
<laughs> Bu espri yapmayayım da ne yapayım. Ay bana bugün ne oldu biliyor musunuz? Murat Boz'un menajerine mesaj atmıştım. Bana cevap vermiş. Dövmenizi çok beğendim. Murat'a ileteceğim yazmış. Ay canım teşekkür ederim yazdım ben de.
Aa.
Aa evet, sana söylemedim.
Kim?
Yaz bak Hakan Ozgül.
Şu an şey soracağım biliyor musun?
Yazma, okuturum ben sana. Ay bir şok oldum. Instagram'a bakıyorum, tamam mı?
Yukarıdan bir baktım Hakan Özgül yazıyor. Tipsiz de aman okuyayım ben bunun neresine cevap vereceğim diyor. Sonra bir dank etti ki lan dedim bu Murat Boz'un menajeri amına koyayım. Bir baktım şey yazmış. Selam yazmış. Merhaba yazdım. Dövmenizi çok beğendim. Murat'a ileteceğim yazmış. Ben de zaten görüştüm.
Zaten biliyor deseydin.
Yine de teşekkür ederim yazdım. Sonra tamamını attım. Süper, çok beğendim gerçekten yazmış. Ben teşekkür ederim yazdım.
Ben de açacağım şimdi.
Şaşırdım yok.
Periskop. İki yandan yapalım.
Bu kız çok özenti arkadaşlar. Bakın bu. <laughs>
Ya! <laughs>
Ay arkadaşlarımı ifşa etmeyi çok seviyorum. Dün dündür, bugün bugündür. Yok, hadi hep beraber şarkı söyleyelim. Yok yere gittin canımın içiydin sevdam göz bebeğim. Hazana uydun benim. Ay menajer yürümesin bana. Sesi çok güzel. Çık o zaman.
Serkan sinir çekmekten bıkmadın mı? <laughs> Ya.
Tek hayalimsin.
Yeter.
Canım zaten görüştüm ya ben Murat'la O Ses Türkiye'de. Beğendiğini söyledi. Artık daha neyini uzatayım? Yeter daha.
Allah'tan kork.
İyi, Allah'tan korkun. Yeter daha. Bıktım artık Murat.
O periskop yok. Çok yapalım böyle.
Tek hayalimsin. Tek hayalim. 16 yaşındaki fotoğrafım var benden. Acaba kaç yaşındayım şu an?
Aa, kaç yaşındasın acaba?
<laughs> Kaç yaşındayım acaba şu an? Gerizekalı ya. Ben kapatıyorum şimdi. Bye.
Niye kapatıyorum?